Yeşilköy United Floryabulls maçının ardından Floryabulls ekibi yanımızda. Rahat bir galibiyet aldılar. 14'e 2 gibi net bir skorla sahadan galip ayrıldılar. Evet Kerem, aslında maçla ilgili söyleyecek fazla bir şey yok. Senin görüşlerin ne maçla ilgili?
Ben rakibi zor diye almıştım. Onlara çok güvenmiştim. Zor olurlar zannetmiştim. Yine çekişmeli gitti. Skordan da yani tahmin edeceğiniz üzere.
Sağ ol canım.
Sol ayağım. Ben sol ayağım. Tüm paslarımı sağ ayağımla attım. Gol yani çok.
Büyük başarı ya.
Ben sağ ayağımı çok iyi kullanırım. Taha'yı bir kezlik aldık kaleci olan. Pek bir işe yaramadı ama geçti sağ olsun.
Takımın yeni transferini tanıtsan
Takımın yeni transferi Efe.
Evet,
Formayı da ona bir zaman yaptırırız.
3 gol attı, gol oldu.
3 gol attı ilk maçında. Bir de Yakup var. O da öyle geldi. Adam eksikti. Çağırdık geldi. Yine de teşekkür ediyoruz gelen herkese.
Artı 18 bir maç oldu. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler, akşamlar beyler.